Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Es, e, şimdi sizlerle birlikte e, nasıl söylesem e, bugün e, şey için girdim ben. Bugün e, oyuna e, yeni bir tane arkadaş edindim. Ama e, oyundan ne yazık ki arkadaşlar çıktı. Size de göstermek isterdim ama oyun, e, arkadaşım şu an oyundan çıktı. Çıktı arkadaş şu anda oyundan, yani e, şu anda sizinle şey tanıtmak çok isterdim ama gerçekten de arkadaşım çıktı oyundan. Arkadaşım bu ama e, oyundan yani şey yaptı, çıktı yani. Yani size de tanıtmak e, çok e, şey isterdim ama size e, şey e, ama e, neyse. Bu arada size bir, bir şey soracaktım aslında ama ben yakında şey e, elmasımı şey yapacağım. E, birazcık daha böyle devam edeceğim. Yakında şu iki tane zırh alacağım ama bunu da almak istiyorum ama e, altmış altı elmasım kalır. Yani e, arkadaşlar ben yakında e, şey yaptıktan sonra elmasımı bayağı yaptıktan sonra e, bayağı yaptıktan sonra daha doğrusu bayağı yaptıktan sonra e, e, video çekeceğim. Çektikten sonra da arkadaşlar e, şu iki tane zırh var bakın. Şu kedi zırhı, bir de e, şunun zırhını alacağım. Bir de e, şu yavru e, yavru ay e, ayı kıyafetini alacağım. Bir de istediğim çok bir tane e, istediğim bir tane ev var arkadaşlar. Pastane evi. Bir de onu alacaksam alacağım. Bir de onu alacaksam alacağım. Bir de e, alırken e, size e, video çekeceğim arkadaşlar. Bir de e, video çek e, alırken e, video çekeceğim. E, göstereceğim arkadaşlar size. Yani e, o sırada görürsünüz. Bu arada şey ben arkadaş olmak isterseniz arkadaşlar Takma adım e, e, adamın e, İngilizcesi bu. Sonra e, numaram da dokuz bin iki yüz arkadaşlar. Yani e, arkadaşlamak isterseniz yani e, bana istek atabilirsiniz. Yani e, atabilirsiniz ama e, e, yani atanlar yani buradan e, arkadaşlarımı buradan sileceğim arkadaşlar. Size öyle ekleyeceğim. Ama arkadaşlar kabul edemezsem yani e, kabul edemezsem beni buradan takip edebilirsiniz. Yani arkadaşlarınızı kabul edemezsem buradan beni e, buradan e, aynı şekilde söylüyorum. Yani beni buradan takip edebilirsiniz. Yani takma adımla numaramı verdim size. Yani şey e, arkadaşlarınızı yani kabul edemezsem yani yani bir, biriyle meşgul olursa arkadaşlar yani e, beni e, şeyden e, yoğun beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde size de söylüyorum şimdi. Ve arkadaşlar e, duyurumu şöyle aynı şekilde söylüyorum. Yani e, hani e, alacağım şeyleri hani bir çekeceğim dedim ya. Ama e, o zaman elmasını bayağı yaptıktan sonra buna devam ettikten sonra arkadaşlar e, buna devam ettikten sonra e, şey eşyalarımı alırken video çekeceğim arkadaşlar. Bir türlü söyleyemedim, özür dilerim. Yani sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videomu e, beğenmeyi, like atmayı ve e, yorum yapmayı yorum yapmayı bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.